Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi 1000 parçalık olan gördüğünüz gibi bu yapbozu yapmaya çalışacağım. Öncelikle ilk önce burada makasım var. Hemen makasımla açayım. Şöyle açılırsa çok iyi olur. Jack. Hatta şurada kendiliğinden bile açılır. Şöyle açalım. Makasa bile gerek yok arkadaşlar. Hop, şöyle hemen açıyorum. Hop, güm. Hop, şöyle şurasına da. Evet. Ve bunları direkt çöp. Tık. Neyse. O zaman artık bunu açabiliriz. Heyecanla. Şöyle burada bir yerde şöyle bu böyle mi açılıyor? Buldum. Ve açıyorum. Açtım. Wow. Arkadaşlar. Şunu görüyor musunuz? Bir sürü ama bir sürü. Yani hayatımda hiç bu kadar görmedim. Bir de minnacık. Hatta bazıları çıkmış bakın. Şöyle aman aman düşmesin. O zaman yapbozumuzu açalım. İlk öncelikle şöyle pardon, açmayı açalım. Hey, bir yerinde delik varmış. Seni gidi haylaz seni. Ve açtım.
Ah, bu da çöp. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü. O zaman hemen şöyle yapmayı denesem, gerçekten yapmayı denemek istiyorum ama çok zor gibi görünüyor. Bu kadar parçalık bir yapbozu nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Ama birazcık kirliymiş. İlk önce yıkasam mı acaba? Yok ya, yıkanmaz. Baksanıza ama arkadaşlar, yapboz bildiğin her yeri dolduruyor ya. Şöyle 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 yapsam. Hoppa, yani gerçekten bir sürü. O zaman yapmayı deneyelim. Hop. O zaman buraya göre artık yapacağız. Biz ne yapalım? O zaman yapmaya başlıyorum. İlk öncelikle şöyle bir alıyorum. Aa, bazıları birleşmiş. Ay, çok özür dilerim. Bazıları birleşmiş. O zaman birleşenlerden yapayım. Sen birleşiyor musun? Yok. Böyle birleşmiyor. Da yeşillik, çimenlik bir alan yani. Tam o mu acaba? Herhalde arkadaşlar yapbozun buralarını gösteriyor. O zaman evet, düşündüğüm gibi böyle olacak. Yine hemen şöyle koydum. Ama belki böyle birleşiyordur. Birleşmiyor için. Tüh be. Neyse. Arkadaşlar bu hangi adam? Bilen var mı? Çok değişik görünüyor çünkü. Bakalım bu hangi adam?
Ya hangi adam olduğu da belli değil. Ama bence şu. Bakın. Arkadaşlar ben bu 1000 parçalık yapbozu nasıl yapacağım? Neyse bir taneyle bir tanesini birleştirirsem bile büyük kârdayım. Hı. Bir şey buldum, bir şey buldum. Ne? Ya bu nasıl yapboz? Oğlum böyle yapboz mu olur? Bu yapboz yamuk yamuk. Bununla bu birleşmiş. Birleşmiş olanlarla o kadar mutluyum ki. İnanamıyorum yani, çok mutlu oluyorum. İyi çünkü ama aslında kendime güveniyorum. İlla ki yapacağım. O zaman bir tane de yapıcı varmış. Arkadaşlar merak ediyorsunuz yapacağımı yapamayacağımı. Ya da yaptım. Bir şey becerdim. Bir şey becerdim. İnanmıyorum, bir şey becerdim. Bunu yaptım. Da çok yamuk yamuk ya. Yani arkadaşlar bakın. Kırmadan göstermeye çalışacağım. Baksanıza çok yamuk yamuk değil mi? Yani şurasına bak. Buralar bu böyle yamuk gitmiş, bu yamuk gitmiş. Yani çok değişik bir yapboz. O kadar değişik bir yapboz ki. Wow, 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 wow. İnsanlardan. Oo, oo. Aa, yok. Tam birleşmemiş. Doğru değil çünkü. Daha bu çok bulanık gibi görünüyor arkadaşlar. Net değil yani. Çok bulanık buyanık. Buyanık buyanık. Niye beni böyle bulanık yaptınız? Haydi haydi. Bura neresi bunun? Bu buranın neresi arkadaşlar?
Arkadaşlar size bir soru soracağım. Olsaydınız yapabilir miydiniz? Ah! Mehmet. Mehmet yazısı buldum. Nerede Mehmet var? Mehmet. Oo, buldum. O zaman bu sona doğruymuş böyle Mehmet. Bir tane daha Mehmet var. Mehmet. Bir vericinde üçüncü Mehmet mi? Dördüncü Mehmet mi? Süleyman. 12. Ahmet mi ne? Ay, hiç gelemiyorum. Ah. Sel Edit mi? Arkadaşlar bunlar ne böyle ya? Çok değişik şeyler var. Hala anlamış değilim. Ve aşırı garip. Aa, bakın ne bu. Bunlar ne be? İnşallah doğru birleşmiş bir şey vardır derken tam üstüne bastı. Yeee, çok mutluyum. Hatta bakın. Neyse. Acaba bunu birleştirebilir miyim? Hadi Allah'ım lütfen birleştireyim. Birleştirmeyin lan. Birleşme. Birleşme. Acaba bununla bu birleşir mi? Oo, hiç birleşmedi aynen ya. Daha çok değişik bir yapboz. Nasıl yapboz? Hiç yapboza benzemiyor. Yani anlamıyorum. Ne bu nasıl bir? Nasıl? Yani şöyle nasıl yapacağım? Yapmak istiyorum ya. Nasıl? Hala anlamış değilim çünkü. Da bu nasıl? Nasıl bir yapboz? O birleşmiş mi? Oğlum. Birleşmemiş. Keşke şöyle açtığımda direkt birleşmiş şekilde olsa ya. Neydi olurdu? Abicim. Tamam, yapboz kralı olabilirim. Ama biraz fazla abarttın. Birleşmiş mi? Yoksa birleşmiş mi? İyi. Bak bu hiç iyi olmadı.
Yeah, bir şey birleşmiş. Hemen bunu da koyayım buraya. Daha neresi? Bir sürü, bir sürü şey var. Ben bunları nasıl birleştireceğim? Çok zor. Keşke böyle kocaman kocaman 1000 tane olsaymış ya. O da iyiymiş, bir de mini minnacık. Aa, bir adam kafası daha buldum. Da bu biraz saçma bir adam kafası. Kafası? Nasıl? Şu an hala nasi yapasım var. Hadi hep birlikte. Nasi. Ve bütün yapbozlar çok değişik yapbozlar ya. Bazıları kocaman kocaman. Bazıları küçücük. Arkadaşlar siz hayatınızda hiç böyle yapboz gördünüz mü? Yani bu nasıl yapboz ya? Hayatınızda gerçekten hiç böyle yapboz gördünüz mü? Bu nasıl yapboz? Yani gördüyseniz bunlar gibi görmüşsünüzdür en fazla. Ama yani şunlara bakar mısınız? Bir buna bakın. Yani çok yamuk yumuklar. Bakın yani yamuk yumuk. Ve hala anlamış değilim. Neden böyle yamuk yumuk? Yamuk yumuk. Aa, yeni şey buldum kelime. Yamuk yumuk. Ah, adam. Bir tane adam gözü. Adam gözü buldum. Yeah. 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 Çıtır çıtır. Yeah. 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 Kıtır kıtır. Yeah. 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 Şaka yapıyorum ya. Yeah. Yeah. Öf, çok sıkıldım. Hala bulamadım. Hayatımda zorlandığım her şeyi unutsam en zorlandığım şey bu oldu ama arkadaşlar yani hiç yokmuş gibi, yani çok bulanık görünüyor. Bakın. Tabii ekrandan da biraz bulanık gibi görünür ama şöyle yaklaştır. Bakın arkadaşlar şu an bulanık görünüyor değil mi? Aynı şekilde böyle bulanık gibi, yani adam çok bulanık. Nasıl görünüyorsa buradan orada da aynı böyle.
Yani bakın hatta ay düşürdü. Neyse tamam. Elimde iki tane var zaten. Örnek verebileceğim. Ama yani arkadaşlar bakın çok bulanık. Biraz bulanık yani böyle. Baksanıza yani bu nasıl bir şey ya? Bak içine bile girdirdim. Çok bulanık. İsim okunmuyor. Mehmet mi ne diyor? İkinci Mehmet mi diyor? Anlamış değilim yani. Çok bulanık ve birleştiremiyorum. Ah! Bir tane birleşmiş buldum. Birleşmişler gene iyi falan ama affedersiniz. Geri kalanını. Oh oh oh, göbek atalım. Oh oh, göbek atalım. Acaba şu kenar yanı mı? Bilmiyorum. Ama birleşmiş mi? Birleşmiş. Evet tamam, böyle kalsın. Yeah, bir tane daha buldum. Şarkının üstüne geldi. Bakın bir tane daha buldum. Ah, hadi ya. Hadi. Hadi birleşsin şu çimenlikleri. Hadi lan oğlum. Hadi. Hadi. Yes. Hadi sen de birleş. Hadi sen. Uf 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 uf. Abiciğim sen de hadi birleş. Hadi hadi. Lütfen beni zorlaştırmayın. Lan oldu mu? Yok artık oldu mu ya? Bir saniye abim, oldu mu? Ben rüya mı görüyorum? Bekle. Bakın. Uyuyor mu? Uyuyor. Buna uyuyor mu? Lan çocuğum uyuyor. Yeah. Sen bir de sen de birleştireyim. Yok hayır hayır, seninki çok yamuk oldu. Seninki yamuk oldu. Seninki yamuk oldu. Yeah, birleştirdim. Neyse sen de şöyle birleşmiş kal. Bizlere başka bir şey gerek. Çimenlik olan ne varsa alıp deneyeceğim. Ben ne yapayım kardeş? Kardeş. Hey kardeş, papuç alalım yaş. Küçük dışarıya oynuyor.
Arkadaşlar hayatımda gördüğüm en değişik yapboz diyor. Bu nasıl yapmış? Nasıl? Nasıl diyecek kadar değişik bir yapboz. Nasıl? Ya da şöyle. Ya da şöyle diyecek. Nasıl? Yani o kadar değişik ki. Bu değişik dememden daha da değişik. Yani daha değişik. Bir de parçalar mini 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 minnacık. Mini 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 minnacık. Hangisini hangisini birleştireceğimizi de bilmiyorum. Yani yamuk yamuk. Aynı zamanda iyi tutuyor yani. Evet, iyi tutması zaten iyidir ama yani o kadar iyi tutuyor ki diyorum ki yani bu yanlış mı doğru mu? <laughs> Diyorum, cevap alamıyorum. Yani o yüzden çok ama çok değişik. Da şöyle bir şey de var. Neresi olduğunu da Allah'ım, ben altı yapıyormuşum, kendim üstte sanıyorum. Ters olduğum için acaba? Bak böyle girecek değil mi? Ya girmedi. Şuraya gidelim. Abi sıcaktır. Geldim uyan. Abi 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 sıcak sıcak. Abi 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 sıcak sıcak. Abiciğim sıcaktır. Biz buraya geldik ama sıcaktır. Birleşmiş mi? Doğru mu birleşmiş? Evet, doğru birleşmiş. Ya. Neyse tamam tamam çok. Abi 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 sıcak sıcak. Abi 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 sıcak değil. İyi. Çimenleri falanlarını filanlarını yapıyorum ama geri kalanlar çok olmuyor. Neden? Neden? Neden olmuyorsun? Allah'ım sana kurbanım ya Rabbi. Arkadaşlar yani hiç olmuyor. İnsanın sinirini bozuyorsunuz. Yani. Evet, çok sıkıcı bir video oldu. O zaman arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı, güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Goodbye. Bekle. O zaman ben şöyle bir şey de yapacağım. Goodbye.